Türkiye eski güzellerinden Manolya Onur, Hindistan'ın Haydarabad şehrinin nizamı, Mükerrem Bereket Cah ile evlenmişti. beş sene süren evlilik sonunda boşanma protokolüne uymayan Bereket Cah, on bir sene süren dava neticesinde Manolya Onur'a beş milyon dolar ödemeye mahkum edilmişti. Türkiye'de bir dönem rekoru elinde bulunduran Bettina Hakko, Vakko'nun patronu Cem Hakko ile yirmi üç senelik evliliğini tek celsede bitirdi. üç çocuğunun babasından küsuratlı şekilde beş milyon nakit, on milyon şirket hissesi, iki milyon gayrimenkul olmak üzere yaklaşık on yedi milyon Türk lirası tazminat almıştı. Galatasaray eski yöneticisi Yiğit Şardan, on yıllık eşi Halide Çiğdem Doğu'dan anlaşmalı olarak tek celsede boşanmıştı. beş milyon lira tazminat ödemesine hükmedilen Şardan, bu ücreti taksitli olarak ödemişti. Mehmet Ali Erbil'den boşanan Tuğba Coşkun, çok yüklü meblağlar istemiş, ancak orta yolda buluşmuştu. iki ev, üç milyon lira nakit ve penthouse bir daire ile boşanma gerçekleşmişti.